Merhaba Asel. Asel, çok güzel fırçaların varmış senin öyle. Bu fırçalarla ne yapacaksın kızım? Oo, bir sürü malzememiz var. Cevizimiz var, boyamız var, rulo, tuvalet kağıdı rulolarımız var, kalemimiz var. Bunlarla bir şeyler yapacak Asel. Bakalım ne yapacağız? Önce bunları boyayacağız değil mi Asel? Hangi renk yapalım bunları? Önce bir renge karar verelim. Asel, hangi renk yapmak istersin?
Bu pembe.
Pembe yapma ama pembemiz çok az kalmış.
Ne yok.
Biraz suya batır bakalım fırçanı. Hadi bakalım. Şöyle önüne getirelim. Evet, yeterli. Şimdi hangi renk istiyorsun? Mavi yapıyoruz. Blue. Hayır, tek renk yapalım. Önce şöyle bir iyicene şöyle şöyle fırçamızı iyicene böyle bastıralım. Güzel güzel mavi renk olsun. Şimdi bak mavi oldu.
Yani.
Şimdi bunu boyayacağız. Tamam mı? Cevizimizi boyayalım Asel.
Ana a.
Evet, cevizimizi boyayalım. Ay, çok güzel oldu Asel. Mavi, gördün mü mavi ceviz?
Bu.
Mavi ceviz yapacağız. Evet. Çok çok güzel oldu Asel. Bir şey olmaz, elin kirlenebilir bebeğim. Hadi biraz daha buraya batır. Şöyle. Mavi güzel güzel bol bol renk olsun. Hadi batır bakalım. Tekrar boyayalım. Evet.
Anne.
Boya boya. Tut tut tut.
Tamam.
Biz biraz renkleri boyayalım. Asel'le, çünkü onu tutmam gerekiyor. Evet, aferin. Güzel güzel, bu şey olmaz. Ellerin boyanabilir, bir şey olmaz. Yıkarız geçer. Evet. İstersen şunu da önce bu mavi birazdan şey yaparız. Şimdi o suyu tekrar şuraya batıralım. Renk gitsin. Evet, mavi gitsin. Bu sefer ne yapalım? Şu renk yapalım mı, kırmızı? Evet, şimdi bol bol yapacaksın Asel. Bol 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 bol, böyle böyle böyle. Evet. Heh. Şimdi o cevizi boya bakalım. Bak, kırmızı renk çıkıyor. Evet, biraz daha mı yapman lazım? Evet, bir şey olmaz. Hadi bakalım kızım. Onu da boyayalım. Birkaç renk biz boyayalım bakalım. Bakalım ortaya neler çıkacak. Asel de çok güzel boyama yaptı.
Böcek.
Ben de birkaç tane şöyle kendine göstermek amacıyla renkleri boyadım.
Bak böcek. Bak böcek.
Şurada tuvalet kağıdından şu küçük bunları siyaha boyayacağız. Biz fare yapmaya karar verdik. Bakalım faremiz nasıl olacak?
Bak böcek.
Belki de başka şeyler de bulabiliriz. Şu kahverengileri bir fare yapalım bakalım. Bunları kulaklarını yapacağız.
Annem.
Rulo kağıdından.
Annem bunu.
Şu Şu poşetten de az bir şey kestik. Bundan da kuyruğunu yapmayı düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak. Kalemle de gözlerini falan yapacağız. Asel tabii bu arada bütün sulu boyanın üstüne su döktü. Evet. Kulaklarına şöyle bantla yapıştırdım.
Anne sus.
Şimdi gözlerini yapacağım.
Koyu koyu.
Gözünü, ağzını ve bıyıklarını da çizdim.
Bir.
Asel çok korktu ama bakalım kuyruğunu da yaptığımızda ne tepki verecek. Asel kuyruğunu kendi yapıştırmak istiyor. Evet Asel, şimdi buraya bunu tut bakalım bebeğim. Şu kuyruğunu bakın, kuyruğumuz şöyle bir kuyruk yaptık. Gel bakalım Asel.
Bak.
Yapıştırdın mı Asel?
İki.
Evet. Heh. Bak bakalım şimdi, göster bakayım arkadaşlarına nasıl bir faremiz oldu. Ay şuna bak. Çok tatlı bir fare oldu. Asel. Kuyruğu güzel mi? Kuyruğundan mı yakalayacaksın Asel onu? Hı?
Anne
Evet, ağzı nerede bunun ağzı?
O D D.
Burnu nerede?
O D.
Evet. Şimdi şu kırmızıyla, yani kırmızı da çok değil ama
Anne bu.
bununla da değişik bir şey yapacağız.
Anne bu Bir.
Asel'in en çok sevdiği şeyi yapacağız. Asel'le birlikte şu güzel uğur böceği yaptık.
Kana kan kat.
Bakın. Çok değişik bir uğur böceği oldu ama elimizdeki malzemelerle değişik bir şey yaptık.
Anne bu.
Kanatları da kocaman oldu değil mi Asel?
Anne bu.
Yapıştırmayı Asel yaptı. Şu yuvarlakları da Asel yaptı.
Anne up up up.
Biraz ben tabii yardım ettim.
Anne up anne.
Asel şunu şuraya koysun. Hani farelerimiz Asel? Getir bakalım farelerimizi. Onları da görsünler. Gel bakalım. Biraz ortalık dağıldı ama çok güzel, çok zevkli oynadı, yaptı. Evet, yaptığımız fareler de burada. Ben bir tane de siyah yaptım ama kuyruğu koptu galiba. Kuyruğunu yapıştırdım. Evet, iki tane faremiz ve bir tane uğur böceğimiz oldu. Göster bakayım bu fareleri. Asel artık farelerden korkmuyor. Değil mi Asel? Çok tatlı oldular bunlar. Asel, hadi görüşürüz de.